Müziğin yakın bir tarihte bulunmadığını biliyor muydunuz? İlk müzik aletinin uğultu, ıslık çalma, öksürme ve çok çeşitli sesler çıkarabilen insan sesinin kendisi olması muhtemel olarak görülmektedir. İlk bulunan müzik aleti ise iki bin sekiz yılında Almanya'nın güneyindeki bir mağarada kırk üç bin yıl öncesine dayanan kemik ve fil dişinden yapılmış olan flüttür. Müziğin ise ilk büyük atılımı antik müzik çağı olarak bilinen dönemde gerçekleşmiştir. Bilim insanlarına göre ortaya çıkan ilk şarkının Sümerlere ait olduğu, bin dokuz yüz ellili yıllarda Ugarit kentinde bulunan bir tabletin üzerinde yazılı olduğu belirtilmektedir. Tam üç bin dört yüz yaşında olan bu şarkı dünyanın en eski melodisi olarak Hurrian Hymn No altı olarak isimlendirilmektedir. Çevrildiğinde Huri ilahisi olan bu melodinin Ugarit kraliçesinin ay tanrısı Yarik'in eşi olan Nikal için bestelediği gözükmektedir. İlahide çocuk sahibi olamayan bir kadının ağıtları yer almaktadır. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Andy Ruffin Kilmer bu şarkıyı bugün modern dünyada kullandığımız yedi notalı diatonik dizeye uyarlamıştır.